Evet kanka, şimdi kankam kendisi Ceyda Hanım, kendisi Ali Bey. Kahve içmeye bana uğramışlar. Bugün akşam çok az küçük bir sikiş olabilir, yoksa olmayabilir. Bütün çiftler davetlidir.
Ne oluyor sana kızım, öl demeler yaptın instadan bana göndermeler. Bıraktığımda bana dön demeler, dön demeler, bana dön demeler. Senin unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya? Ne oluyor sana kızım, öl demeler yaptın instadan bana göndermeler. Bıraktığımda bana dön demeler, dön demeler, bana dön demeler. Senin unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya? Benim kızların hepsi de Barbie ya. Baba çok harbi ya.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor aga hacı?
Dermeler. Bıraktığımda bana dön demeler, dön demeler, bana dön demeler. Senin unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya? Benim kızların hepsi de Barbie ya. Baba çok harbi ya. Ne oluyor sana kızım, öl demeler yaptın instadan bana göndermeler. Bıraktığımda bana dön demeler, dön demeler, bana dön demeler. Senin unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya? Benim kızların hepsi de
Patladı mı cephe?
Tavan attı Japon.
Ananı sikim oldu. Ben de olsam
Kanka biz
harbi ya. Baba çok harbi ya.